Dostlar hoş geldiniz. Ben Efe. Bugün sizlerle birlikte Car Parking Multiplayer'da eee, Opel Corsa yapacağız efendim. Ee, evet, Opel Corsa yapacağız. Biliyorsunuz ki e, Opel Corsa'yı bayağı sevenler var. Ben de çok seviyorum. Bir de diyorum, ben de diyorum ki bunu neden Car Parking Multiplayer'e eklemeyeyim? Ben dedim ekleyeyim lan dedim. Hemen e, açtım videoyu. Hemen şöyle dedim. Bir, bir şey yapalım dedim ya. Şey yapalım, tamamdır. E, şey rengimiz beyaz olacak. Tamponumuz Opel en çok hangisi benziyor? Bir bakayım ben. Bakalım hemen. E, Google Opel Corsa lan Opel Corsa ön tampon. Ana internet gitmiş. Ben internete bağlayıp geliyorum. Evet dostlar, geldim. E, hemen görseller diyelim. Bu. Buna en çok benzeyen. Hemen bir bakalım. Var mı? Benzeyen var mıdır? Bence yoktur. Yani benim aklımda bir iki tane var da. Ya bir ya da dört. Bir ve iki ve dört içime çok sindi. Belki iki ve dört yapabilirim. Hemen oyuna girelim. Mama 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 mama. Tamam, geldik. Hemen girelim. Ben şu aracın rengini hemen bir yapayım. Tamam. Pardon. üç ve dört içmesinde. Bakalım hemen. Bu benzemiyor. üçe bakalım. üç benziyor. Tamam. üçü alalım. iki. Bence öyle üç iyidir. Tamam.
Yani kalmayacağım. Kapsada bir şey almamıza gerek yoktur diye düşünüyorum. O zaman e, hemen bir aracımıza başlayalım. İlk önce jant olarak herkesin e, kullandığı bir janttır bu. Yani tüm korsacıların kullandığı bir jant cismi kendisi. Hemen geldim buradan. Hop çaktım şunu. Beyaz yaptım. Ben böyle seviyorum abi. Böyle etiketli olmazsa olmaz. Tekerlek boyutu. Bu arada yarın e, sık sık videolar gelecek. Yarın e, okula gitmeyeceğim. O yüzden yarın sık sık videolar gelecek. Arkadaşlar e, ilk önce Opel Corsa'nın e, kaputu yani şöyle siyahtı. Şöyle ta şuradan şuraya. Şöyle buraları siyaha boyayayım. Bu arada bu aracımız rol aracı olacak. Golf, Golf R gibi. Hmm, tamam. Şimdi hemen şöyle şuradan bakalım. Hemen nerededir? Opel Corsa arka far. E, bu değil, bu değil. Alakası bile yok. Heh, bu. Bu C arka arka far. Opel Corsa C arka far. Logoyu silebilirsek logoyu silelim. Arkası renkli duracak. Ama e, ben arkasını yine siyah yapmak istiyorum. Şöyle. Şimdi araba genellikle siyah ve beyaz üzerine olacak. O yüzden hep siyah ve beyaz yapacağım. Plakamız özel bir plak olacak. E, plakamız sıfır altı rol altı yüz seksen. sıfır altı rol altı yüz seksen olacaktır kardeşlerim. E, hemen Opel Corsa C. Opel Opel Corsa C. Corsa C Edition. Opel Corsa C Edition. Corsa'lar genellikle rol paket oluyor arkadaşlar. Bu, bu tarz Corsa'lar görürsünüz ya yüzde doksan dokuz roldür. Ya da normal stok kullanım için bir kullanım aracıdır. Genelde biz gençler olarak hep rol severiz. Rol paket. Örneğin rol paket um, Opel Corsa kara dumanlı. Biz gençler bu kara dumanı bir sevda kaptık. Evet, bir sevda kaptık. E bunu da nasıl yaparız bilmiyorum. Hem sempatik hem yakışıklı. Doğrusu çok bir delikanlı. Bir gülüşüyle kalbimi. sıfır altı Roll altı yüz seksen. Pardon. altı yüz seksen galiba değil mi? Sanırım altı yüz seksendi. Hayır. Şu kırmızı olsun. Hayır. Türkiye. Ama şöyle ay yıldızımızı koyalım. Ben bu aralar e, edit yapmaya başlarım beyler. Editli videolar da gelecek. Instagram'ım e, Halitefe C P M yani alt tire G P M, yani Car Parking Multiplayer'ın kısaltılmışı. E, ben bu biraz yanda kaldı gibi geldi bana.
Yok, tamam, tam oldu. Tamam, bir Opel Corsa'nın logosunu yapalım. Opel Corsa şöyle şöyle bir şey miydi? De. Siyah oluyordu. Şöyle oluyordu. Sanırım böyleydi. Tam hatırlamıyorum ama böyle olmuş. Şöyle bunları kopyalayacağım. Birazcık küçülteceğim çünkü çok büyük oldu. Tamam. İki tane logo var. O logoyu saymayalım. Belki de oyuna Opel Corsa C Edition gelir. Hiç belli olmaz. Ee, şu an görünüşü tam pek tamamlanmadı. Ben şöyle süspansiyonu ayarlamak istiyorum. Süspansiyon tabii ki de dip bu. <laughs> Anlayan anladı. Baba sözünü tutar. Aslında nasıl yutar. Burada e, bu sefer şey yapmayacağım. Pencereler açık olacak. Canım öyle yapmak istedi. Türkiye. Hemen şöyle yazayım. Hemen şöyle stick. No. Sıfır altı roll altı yüz seksen dedi mi? Öyle diye hatırlıyorum. sıfır altı yüz seksen de olabilir. altı yüz seksen aynen.
Hemen buna bir e, özelleştirme yapalım. Plakamıza. Özelleştirme nasıl oluyor dersiniz. Özelleştirme böyle oluyor. Ama tarzları çok yaptığım için genelde biliyorum nasıl yani böyle araçlar yapılacağını. Benim kuzenim mesela e, Car Parking Multiplayer'de modifiye etmeyi bilmiyor. O da e, yakında yakında buraya gelecekler diye biliyorum. Onda da video bolca sık gelecek. Bolca sık derken yani çok gelmeyecek. Az gün kalacaklarını bildirdiler. Çok kalmayacağız falan dediler. Olmadı iki günde kalırız dediler. Bilmiyorum ne kadar gün kalacaklarını. Ama kalırlar. İki gece mi ne? Araç çok. Aracın plakası gerçekçilikte on numara beş yıldız oldu. Biz plakayı biraz büyük yapmışız ya. Baksana buradaki plakayı plaka daha büyük geldi bana. Yani şöyle gidelim, bunu yan tarafı da yükleyelim. Evet. Ama uygulamamız bitmedi. Hemen öyle bitmez. Hmm. Hemen bir şöyle şuraya bir çizgi. Tabii öyle yapıp bırakmayacağım. Tabii ki de kardeşim birazcık da özellik yapalım yani. Baksanıza çok güzel oldu valla. Bu arada Car for Sale'in yanında yakında mobili gelecek. Mobile. Onu da çekeceğim yakın zamanda. Allah izin verirse. Ama şunu şunu da kopyalayalım. Bunu da kopyalayalım. Şuraya yapıştıralım.
Hmm, şimdi yukarıya şuraya bir hemen bir Gayış Edition'ımızı yazalım. Hemen şuraya bir Gayış Edition'ımızı yazalım. Gayış Edition. Bak. Beyazı siyah, siyaha da beyaz yakışır abi. Ee, aracımız bitti. Şöyle göstereyim size. Bence güzel de gözükecektir. <laughs> Arka plaka gözükmüyor. <laughs> Öyle plaka yok. Ee, onu yaparım. Yani birazcık daha düşürürüm onun tokluğunu. Neyse. Videoyu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Videomu beğenip like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.